Sizleri Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nun kıymetli eşi Dilek Kaya İmamoğlu'yla baş başa bırakıyorum.
Yine çok güzelsiniz. Yine çok güçlüyüz. Yine bir aradayız. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün tam yüz gün oldu. Tam yüz gündür sevgili eşim Ekrem İmamoğlu tutuklu. Tam yüz gündür Ekrem bizimle birlikte değil. Çocuklarım yüz gündür babalarından ayrı. Ekrem ailesinden, anne babasından, sevdiklerinden uzakta, dört duvar arasında bir zindanda yatıyor. Sizden, bizden hiç bu kadar uzakta, hiç bu kadar ayrı kalmamıştı. Biliyorum, sizlerin, hepimizin ona özlemi artıyor, onun da size özlemi her geçen gün ağırlaşıyor. Bugün tam yüz gün oldu. Bir şafak vakti Ekrem'i evimizde gözaltına aldılar. Bir eş, bir anne olarak on dokuz Mart sabahını asla unutamam. Yüz gün boyunca Ekrem'e ve yol arkadaşlarına ve bizlere yaşatılanları asla unutamam. Ama asla unutamayacağım başka şeyler de var. Sizin desteğinizi, gençlerin mücadelesini, Türkiye'nin dört bir yanında haksızlığa ve hukuksuzluğa karşı sesini yükseltenlerin cesaretini asla unutmayacağım.
Türkiye'nin umudu ve geleceği bu cesarettedir. Cumhuriyetine, demokrasisine sahip çıkanların, adalet isteyenlerin haklı mücadelesindedir. Yüz karası bu operasyonla Ekrem'in de ifade ettiği gibi Ekrem ve yol arkadaşları yargılanmıyor, cezalandırılıyorlar. Yüz gün oldu, tam yüz gün. Yüz gündür iddianamesiz, delilsiz, yalanlara ve iftiralara dayanan hukuksuz bir süreç yürütülüyor. Fakat, fakat cezalandırılanlar sadece onlar değil. Eşlerinden ayrı kalan kadınlar, annelerinden koparılan masum evlatlar, evlatları demir parmaklıklar arasındayken gözüne uyku girmeyen anneler, babalar cezalandırılıyor. Ama, ama, ama artık yeter. Bu süreç derhal son bulmalı. Ekrem ve diğer tüm tutuklular adil ve tutuksuz şekilde yargılanmalı. Bizler bu hukuksuzluğa alışmayacağız. Haksızlığı, adaletsizliği asla kabullenmeyeceğiz. Alnımız ak, başımız dik. Yapılan hukuksuzlukları, yaratılan mağduriyetleri milletimiz görüyor. Ve milletimizin vicdanı bu adaletsizliği asla kabul etmiyor. Sonunda kazanan vicdan olacaktır. Buna tüm kalbimle inanıyorum.
Yüzüncü günde bugün Ekrem İmamoğlu'nun ve yol arkadaşlarının, diğer belediye başkanlarımızın tutukluluğunun yüzüncü gününde sizler hiç bıkmadan, usanmadan bu haklı mücadelemize destek verdiğiniz için hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Kurtuluş yok tek başına. Ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Çok teşekkür ediyoruz.